Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdiden kanalıma hoş geldiniz. İzmir'den bir takipçimiz bize ulaştı. 5 ileri şanzıman aradığını söyledi. Hiçbir yerde bulamamış. Bizim burada çıkmacı arkadaşımızda bir tane 5 ileri şanzıman vardı. Lakin 5'inde sıkıntı vardı. 5. Viteste. Keçeleri, contaları zaten şanzımanı gördüğünüz gibi elemana hemen verdik. Kazıyor şu anda. Şu anki hali. İçinden ne çıktı, neler değişecek, bunlarla ilgili parçalarken falan dağıtırken video çekeceğiz. Elimizden geldiğince toplamaya çalışacağız. 5'te ötme varmış. Dişliği değişmeden halledeceğim. 5'teki ötme aracın ilk sahibine ulaştı. Kazalı arabadan sökülme bu arada, bakın şöyle bir boşluk var. Kazalı arabadan sökülme aracın ilk sahibine ulaştık. Yani kaza yapmadan önceki sahibine ulaştık. Ben diyor 5 öterek 2 senedir o şekilde bindim diyor. Hiçbir sıkıntı olmadı diyor. Hani yolda belde izde bırakmadı diyor. Kaza yaptık, verdik dedi. 2 senedir bu şekilde kullanıyormuş. Onu da söyleyelim buradan. Ulaştık yani sahibine. Başka bir şey var mı dedik. Başka da bir sıkıntısı yok dedi. Şanzımanla ilgili benim bildiğim yok dedi adam. Hani ne kadar bildiğini de bilmiyorum. Şimdi içini açınca zaten belli olacak. Keçeleri, contaları vesaire her şeyi değiştireceğiz güzelce. Şu temizliğini şura bildiğiniz çamur yığını olmuş. Bunları değiştireceğiz. Ondan sonra işlemi sonlandıracağız. Evet arkadaşlar, az önceki şanzımanımız üstünden yaklaşık 1,5-2 kilo taş ayıkladık. Yani toprak. Halen var mı? Var, ufak tefek. Şimdi sökeceğiz. Şöyle bilyeler var. Onun yenisini aldığımız zaman göstereceğim. 5'in içindeki şu bilye dağılmış. 5'in içindeki bilye değişecek arkadaşlar. Dağıttığımda gördüğüm ikinci sıkıntı araçtaki sekromeç. 4. vitesteki bakın şurada. 4. viteste bakın yarısı yok. Sekromeç kırılmış. 4'ün sekromeci. 3'ünen 4'ün sekromecini değiştireceğiz. 5'in bilyesini takacağız. Geri vitese bakacağım bu arada. Sökmüşken şu kapakları falan almışken geriye de bakacağım. Bir de 5'in çubuğu laşkaydı. Bildiğiniz üzere bakın komple çıktı zaten. Bir de 5'in bu çubuğuna bakacağız. Bence bunlar yapıldıktan sonra bu şanzımanda herhangi bir ses konusu bile olmaz. Geçişlerde de sıkıntı yaşayacağını zannetmiyorum. Şimdi şanzımanı alacağız, dağıtacağız. Yani dağıttık komple de zaten. İşte 5'i grubu alacağız. Sonra grup dişlerini alacağız. Bu kapaklar komple yıkanacak. Bu arada ara conta bile kullanmamışlar. Sıvı conta kullanmışlar. Bakın şunda conta yok. Sıvı conta. Şu arada zaten conta olmuyor. Bir tek şu tarafa bir bu yüzüne bir conta kullanmışlar. Daha önce sökülmüş zaten şanzıman. Herhalde bununla ilgili bir sıkıntı vardı. Söküldü. Geri vitesinde geçişleri güzel. Hani öyle bir Bir sıkıntı yok. Güzel geçiyor. Şak şak iyi geçiyor yani. Gene de biz geri vitesin biraz daha gerdirip takarız. Biraz daha sıkıya alırız ki 2 gün sonra herhangi bir sıkıntı, herhangi bir problem yaşamasın. Sonuçta arkadaşlar şimdi çıkma malzemede her zaman fiyat değişiyor. Onu söyleyeyim ben size. O yüzden fiyat veremiyorum. Şimdi bu şanzıman arızalı olduğu için biraz uygun maliyete aldık. Bunun sağlamını daha yüksek fiyatlara alırsınız. Açık konuşayım. Toros 5 ileri şanzıman 6, 7, 7 milyara kadar satıyorlar arkadaşlar. Garantili şanzımanı, yani adam içini biliyor. Şanzımanın ebediyetini bildiği için 7 milyara kadar 5 ileri şanzıman satanlar var arkadaşlar. Benden size söylemesi. Bunu biz uyguna aldık. Tabi bir de bu arada bulunmuyor. Onu da söyleyeyim yani, bulduğunuz zaman eğer böyle bir düşünceniz, böyle bir fikriniz 5 ileri şanzıman alma, özellikle Toros'unkini arkadaşlar. Toros'un şanzımandan bahsediyorum. 5 ileri bulduğunuz zaman alın. Yani beklemeyin, yok bir daha buluruk, daha uyguna buluruk, şunu yaparız, bunu bulamazsınız arkadaşlar. Açık konuşayım. Bu da şansa kadere arkadaşa bir şey oldu. Yani şansa kadere kazalı bir Toros alınmış. Toros'un üstünden sökülmüştü. O da duruyordu. Arkadaşa nasipmiş. Bence çok güzel bir şey yaptı. Hemen alıyor abi, sıkıntı yok dedi. 5'te olmasa da dedi sıkıntı yok. Hani sonrasından da işte revizyon yapar mısın abi dedi. Tabii ki yaparız dedik. Söktük. En azından sağlam bir şekilde, her tarafı sağlam bir şekilde bir şanzıman göndereceğiz arkadaşlar. İnşallah bir daha bayağı bir kazıdık yani 2 kilo yaklaşık üstünden çamur şey çıktı. Halen çırak uğraşıyor kapağıyla. Ama yine de kazınacak yerleri var. Biz elimizden geldiğince kazıyacağız. Eğer zaman bulursam bugün bunu boyayacağım. Yarın da inşallah arkadaşın dediği adrese, İzmir'e gidiyor bu arada. İzmir'e göndereceğiz arkadaşlar. İnşallah memnun kalır. Hani biz zaten gerekeni söyledik. Şimdi keçeleri alacağız. Akis keçesi, vites kol keçesi, priz direk keçesi, şu keçesi, takım conta. İki tane sekromeç alacağım. Tek değişmeyeceğim. Çünkü şu sekromecinin şu kırılmış, şu sağlam ama bu ikisini birlikte değiştireceğim ki sıkıntı yaşamasın. Hani takmışken bir ay sonra, 5 ay sonra, bir sene sonra, 2 sene sonra tabii yağsız kalırsa orası bizim hiçbir şekilde ben bilem garanti. Kimse garanti vermez zaten muayyer şanzıman. Eskiyi bilem almıyor. Adam direkt sıkıntısını söyledi. Direkt o şekilde sattı. Yani şunu geri vereyim dese, geri al desek parasını verdik daha almaz. O şekilde söyleyeyim. Bunları bir giderelim sıkıntılarını arkadaşlar. Ondan sonra toplayıp hep birlikte bakacağız. Şu grubun dağıtacağız, sekromeçleri değiştireceğiz. Ondan sonra oradan da bahsedeceğiz yani. Sıkıntı yok. Bakın buradan kırılmış. A parçası da burada bak. Şu araya düştü arkadaşlar. Şurada.
Güzelce bunlar benzinle yıkanacak. Neden yıkanacak benzinle dişliler? Çünkü sarı parçalar her tarafa girmiş olabilir. Bilyeleri bozabilir. O yüzden dolayı benzinle yıkayacağız. Güzelce içini yıkayacağız. Dışlarını zaten yıkadık. Gene yıkayacağız. İşlemimizi sonlandırdığımızda inşallah sıfıra yakın bir şanzıman elde etmiş olacağız. Şanzımanı parçalarını aldık geldik arkadaşlar. Şanzıman takım conta. Burada en pahalı malzemeler sekromeşler iki tane. Bir de sekromeşlerden de pahalı olan şu bilye. Yani sekromeşten pahalı olmasını ben de anlamıyorum. Sekromeş sarı bir de. Bu plastiğin üstüne bilye geçmesi. İnce kağıt bilye diye geçiyor. 5. vitesin bilyesi bu işte arkadaşlar. 5'in ötme sebebi bu. Veyahut da dişlilerin yenmesi. Dişler yenik değilse, bu ölükse bundan dolayı ötüyor işte. Direkt bunun altında demir var. Demir demire sürte sürte ses yapıyor. O olay bu olay işte arkadaşlar. Şimdi biz bunları aldık. Bunlar tek tek işte keçeler. Şunlar işte priz direk keçesi, vites kol keçesi, iki tane akis keçesi. Şunlar orlikleri arkadaşlar, akislerin başlarının orlikleri, takım contası, sıvı conta. Güzelce temizlik yapılsın. Toplamaya geçeceğiz arkadaşlar. Şu anda tek tek parçalar yıkanıyor. Yeniden yerde de güzel bir şekilde bakın o kapak yıkandı. Bunu temizliyor. Şimdi burada güzelce contası kazınsın, yıkanacak. Sonrasında kapaklara geçeceğiz. Kapaklarda yıkayacağız. Toplama aşamasına geçeceğiz. Şimdi grubu aldım. Bakın arkadaşlar, sekromeci kırmış. Dördüncü vites yavaşlatma sekromeci bu. Şöyle parçalarını alıyoruz. Dördüncü vites yavaşlatma sekromecinin tabii ki dağıt arkadaşlar. Biz üçüncü vitesinkini de değiştireceğiz. O yüzden iki tane aldık. Üçte herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi bunu çekeceğim. Üçü çıkartacağım ve temizliğine devam edeceğiz arkadaşlar. Burada 5. vitesin o plastiği var ya, şeyin bilyenin üstündeki plastik erimiş, böyle parçalanmış, aralara dolmuş, güzelce yıkayacağız bunu. Şimdi arkadaşlar bunu da çıkarttık. Bakın kırık yok ama şuralardan yemiş. Bunu da aynı şekilde, bunu da aynı şekilde yemiş. O yüzden dolayı yenisini takıyoruz arkadaşlar. Ama takamıyoruz. Neden?
Yok.
Bu biraz büyük.
Onu çıkarsana.
Yanlış mı vermiş?
Yanlış vermiş.
Aynen öyle, yanlış vermiş.
Hemen değiştirelim.
Al. İki tane şundan al da gel.
Kutusunu vermedi değil mi?
Yok. Yanlış gelmiş. Şimdi onu değiştireceğiz arkadaşlar. Toplayacağız. Güzelce yıkayacağız. Tek tek.
Aracın ilk sahibi, yani kaza yapan sahibi yaptırsaymış yapılırmış yani sekromeç. Benim aldıklarımı da alaymış. Yaptırırmış arkadaşlar. Şunları değiştirmeye. Belki de söküldü. Elevay bir şekilde yapıldı. Geri toplandı. Yani. Yazık. Bu kadar işçilik, bu kadar iş, bu kadar işçilik yapılıp da en ufak bir şeyin değişmemesi benim canımı sıkıyor yani. Öyle söyleyeyim. Millet nasıl dayanıyor bilmiyorum. Bu arada bir de sonsuz dişlisi de arızalıydı. Sonsuz dişli dediğim olay arkadaşlar kilometrenin sonsuz dönen dişlisi. Yani 7/24 dönen dişlisi. Şöyle. Şu da arızalıydı. Bunu da aldık. Anka'nın. Şöyle göstereyim. Bu sonsuz dişli arkadaşlar kilometrenin. Hem de grubun başını sıkıyor arkadaşlar. Grubun tam ucu noktasını sıkıyor yani. Şanzımanımız şu anda güzelce temizleniyor. Tek tek parçaları. Orna yıkansın, kapaklar yıkanacak içli dışlı. Sonra şu kapak yıkanacak. İçinin bütün bir parçalarını yıkandıktan sonra inşallah bugün zamanımız kalırsa boyayacağız. Yarın da kargo yapıp göndereceğiz. Sekromeçlerin yenisini, montajını gerçekleştirdik. Şanzımanımızın grubunu topladık. Eski sekromeçimiz artık çöp. Bunun işi tamam arkadaşlar. Bu yıkanacak sadece. Buradaki gruptaki işini bitirmiş olduk. Sırasıyla keçeleri, dişleri değiştirerek geri vitesin dişliği de sökeceğim. Onun yayını da biraz gerdireceğim. Bir daha sıkıntı olmasın diye. Yapılmışken hepsi tam olsun. Şimdi 5'i aldık orada elimize. Burada 5'te dediğim gibi şu bilye sarmış plastiği arkadaşlar. Bakın şu bunun etrafındaki plastik, bunun plastiği. Bakın şurada kalıntıları var. O kalıntılar falan hep kazınacak. Güzelce tertemiz olacak ki bir daha bir sıkıntı yapmasın. Bunları temizleyeceğiz. 5'in bilyesini yerine geçireceğiz. Bunun işini de bitireceğiz. Sonra geri vites, öbür dişler sırası üstüne geçerler. Gidiyoruz arkadaşlar yavaş yavaş. 5'i alıştırdık arkadaşlar. Plastikler falan kazıyarak, kırarak sonra çıkarttık, taktık. Şöyle güzelce bilyesini de hallettik. Şimdi geri vitese geçtim arkadaşlar. Geri viteste herhangi bir problem yok ama vites herhangi bir problem yok. Sağ ol kardeşim düzelttiğin için. Bektaş Certel ailenizin neycisi?
Ekspertiz var, yedek parça var, tamir bakım var, her şey var.
Evet, duydunuz arkadaşlar.
Galericilik de var.
5'i yaptık. Geride herhangi bir problem olmadığı için yine de biz elden geçireceğiz. Şanzımanın dişlerini güzelce yıkadıktan sonra, bunlara benzin tutup yıkadıktan sonra toplama aşamasına geçeceğiz.
Dişleri mişleri güzelce yıkıyoruz arkadaşlar. Kapakların içleri falan güzelce yıkandı. Şimdi toplama aşamasına geçtik. Güzel bir şekilde toplayacağız inşallah. Hiçbir sıkıntısız binecek. Geri vitesi dört dörtlük yaptık. Tek elimle bile mesela şimdi şöyle geçmesi lazım. Tek elimle bile artık biraz daha orijinal seviyesine taşıdık. Geriye geçerken tak edecek şöyle. Çat edecek. Geri vitesin dişlisinin sesini duyacak arkadaş. Atmasının imkanı yok. Toplamaya geçtik. Şanzımanı çok şükür bitirdik arkadaşlar. Topladık tamamıyla. Geçişlerde bir sıkıntı yok. Tabii ki araç burada olmadığı için deneyemiyoruz. Aracın üstünde daha net belli olur her şey. Yani şanzıman başka bir sıkıntı var mı? Ötecek mi? Ötmeyecek mi? Viteslerin geçişlerinde bir problem olacak mı? Olmayacak mı? Hepsi aracın üstüne takıldığı zaman belli olur arkadaşlar. Şimdi ilk kat bir astar attım. Bu astar arkadaşlar mat. Şöyle yaklaştırdığım zaman daha net anlarsınız. Mat, parlak değil. Astarını attım. Biraz dursun, 5-10 dakika sonra asıl boyasını atacağız iki kat. Ondan sonra da hazırlayacağız. Son rötuşlar paketleyeceğiz.
İzmir'e göndereceğiz.
İzmir'e göndereceğiz arkadaşlar. Şanzımanımız tamamıyla bitirdik arkadaşlar. Parlak boyasına kadar attık. Şöyle gezelim. Hepsini yaptık. Bu arada riske atmadık. 5. vitesin dişlisini de karşılığını da sıfır aldık, taktık. İçinde değişen bütün keçeleri değiştirdik. Contaları değiştirdik. Üçünen 4. vitesin ve bir de 5. vitesin sekromecini değiştirdik. 5'in içinin bilyesini değiştirdik. Keçeleri söylemiştik zaten. Geri vitesi gerdirdik. Güzel bir şekilde geçsin diye. Güzelce temizliğini yapıp boyadık. Şu anda şanzımanımız hazır. Bu şekilde topladık. İnşallah yarın İzmir'e göndeririz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.